Oruç tutarken farkında olmadan tırnağımı yiyorum. Orucum bozulur mu?
Şöyle söyleyelim, oruçlu olan bir kimsenin vücuduna bir şeyin girmesi, velev ki o yediği, tabi bu hani tabii bir menfezden, yani doğal bir yoldan ya da doğal olmayan bir yoldan, ki bu konuda da tartışma olmakla beraber Hanefi mezhebinde tercih edilen görüşe göre ister doğal yoldan girsin, ister doğal olmayan yoldan girsin, bir şeyin vücuda girip vücuda kaybolduğunda bu şey orucu bozar.
Evet.
O şeyin gıda olması ya da ilaç olması ya da vücuda herhangi bir fayda veren bir şey olmuş olmaması sonucu tesir etmeyecek. Bu sadece kefaret noktasında farklılık ifade eder.
Hı.
Dolayısıyla bu insan tırnak yemiş oluyor. Lakin bu tırnağını yerken oruçlu olduğunu unutarak yiyecek olursa, bu durumda bu insan oruçlu olduğunu unutarak yemek yemesi gibi, su içmesi gibi nasıl ki orucunu bozmuyorsa tırnağını yemesi de bu bağlamda orucunu bozmayacaktır.
Hı hı.
Eğer oruçlu olduğunu unutarak bunu yapmışsa.
Evet.
Ama yok, oruçlu olduğunu unutarak değil, dalgınlık ile bunu yaparsa.
Evet, farkında olmadan diyor çünkü.
Yani farkında olma, ama <clears throat> oruçlu olduğu kafasında var, aklında var.
Evet.
Bu şekilde bunu yapacak olursa ve bunu da dediğimiz gibi C F iç kısma yani yutacak olursa bu orucunu bozacaktır. Sadece kefaret gerekir mi? Bu mutat yenilecek bir şey olmadığı için kefaret gerekmeyecek ama orucu bozulacaktır.
Hı hı.